Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in 24. bölümünden ilk kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Ve tabii yeni bölümden yepyeni spoiler bilgiler de sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre Cihan ve Alya baş başa yemeğe gidecekler. Tabii ki Cihan Alya'nı yemeğe çağıracak. Yemekte romantik anlar yaşanacak. Bu aldığımız bilgi gelecek bölümlerde olacak arkadaşlar. İşte sizler için yeni bölümden özel görüntüler ve yepyeni kamera arkası paylaşımlar bulunmaktadır. Uzak Şehir herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes yeni bölümleri dört gözle bekliyor ve tabii sizler için yeni bölümlerden gelen herhangi kamera arkası paylaşımlar da anında kanalımızda bulunuyor. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.